Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Çeşitli hadisler bölümüne geldik. Kitabımızın 168. hadisi. Efibu ahakum ud'u lehu bil barake fe inne'r racule iza ukile ta'amuhu ve şuribe şarabuhu thumma du'iye lehu bil barake fezalike sevabuhu minhu. Din kardeşinizi mükafatlandırın buyuruyor Aleyhisselam, ona bereketle dua edin. Çünkü onun yemeği yenilir, suyu içilir de kendisine bereketle dua edilirse bu ona mükafat olur buyuruyor Aleyhisselam. Bu hadisimizi Ahmet bin Hanbel ya Ebu Davud Sünen'inde rivayet ediyor. İjtemi'u ala ta'amikum vezkuru ismallahi aleyhi yubarak lekum fihi. Yemek yerken toplanın, Allah'ın ismini zikredin ki o yemek size bereketlensin. Yani mümkünse aynı tabaklarda ya da beraber aynı sofrayı paylaşmak iyi olacaktır. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam bereket olacağını söylüyor. Bir de besmele çekilmeli. Yemek yenirken besmele çekilecek. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evinde Ümmü Seleme'nin oğlu Ömer bin Ebi Seleme diyor ki ben yemek yerken şey yapardım. Yani tabağın her tarafından elimi dolaştırırdım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisine diyor şöyle tavsiye etti. Ya gulam semmillah kul bi yeminik ve mimma yelik. Ey çocuk dedi diyor Efendimiz Aleyhisselam, Allah'ın adını an, Bismillah de, sağ elinle ye ve önünden ye. Yani bu demek ki yemek adabını evlatlarımıza, çocuklarımıza sofra başında öğretmek lazım. Kaçınılması gereken şeylerle alakalı bölüm İctenibil gadabe, öfkelenmekten sakının. İctenibus seb'al mubiqat eşşirku billah ve sihru ve katlun nefsi allati harramallahu illa bil hak ve aklur riba ve aklu malil yetimi ve tevelli yevmez zahfi ve kazful muhsanatil mu'minat el gafilat. İnsanı helak eden, İnsanı helak eden 7 günahtan sakının. Büyük günahtan yani. Onlar Allah'a ortak koşmak, sihir yapmak, Allah'ın haram kıldığı bir canı haksız yere ona kıymak, Faiz almak ya da faiz vermek fark etmez. Eklür riba, faiz yemek demek. İster faiz alsın ister versin fark etmez. İkisi de aynı harama eşittir, ortaktır. Yetim malı yemek, savaştan kaçmak, namusu hiçbir şeyden haberi olmayan mümin kadınlara iftira atmak. Yani büyük günahları sayarken Efendimiz Aleyhisselam 7 tane büyük günahı sayıyor. İştenibul hamra fe inneha miftahu kulli şer. İçkiden sakının çünkü o her kötülüğün anahtarıdır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şeytan bir adama gelir, der ki git falan kimseyi öldür der. O kimse aklı başında olduğu için bunu yapmaz. Falan kadınla zina et der, o yine onu yapmaz. Ama ona içkiyi içirir, hem adamı öldürür hem de kadınla zina ettirir. Yani çünkü Efendimiz Aleyhisselam buyurdular ya, içki her kötülüğün başıdır. Ya da bir rivayette yine İbnül Cevzi şeytanın hilelerinde anlatıyor. Orada bir adam, salih bir zat, diyor ki adamlar kız kardeşlerini ona teslim edip cihada çıkarlar. Derler ki bizim kız kardeşimize işte ona bak, onu ona teslim ederler. Yani aynı evde, o manastırda kalıyor, o da evde kalıyor. Diyor bir gün yemeğe getirdi diyor, kapını oraya bıraktı. Bir gün diyor kapıyı tıklattı. Sonra diyor ondan sonra daha sonra diyor konuşmaya başladılar, sohbet etmeye başladılar. Sonra zina ettiler diyor. Zina ettikten sonra ondan sonra diyor o zinadan mahsur olan bir çocukları oldu. O çocuğu adam aldı diyor, bilinmesin diye öldürdü. Sonra diyor onu belki o kadın da söyler diye onu da öldürdü diyor. Şimdi bakın bir tane yanlış kaç tane yanlışı beraberinden getiriyor. Onun için Müslüman dinine sahip olacak, Allah'ın emrettiklerini yerine getirecek. Allah diyorsa la tekrabu zina, sen zinadan uzak duracaksın. Zinaya yaklaşmayın diyor Allah-u Teala. Zina etmeyin demiyor. Zinaya yaklaşmayın. Çünkü yaklaşmak ardındakini ne yapacaktır? Getirecektir. Şimdi faiz de, faizin işte şunundan bunundan, faizin hepsi haramdır. Azı da haram, çoğu da haram. İçkinin azı da haram, çoğu da haram. Onun için ya işte bir bardakla bir şey olmaz, iki bardakla bir şey olmaz.
Yani daha sonra neler olacağını ancak Allah bilir. Onun için Müslüman Allah'ın emrettiklerini yerine getirecek, yasakladıklarından da uzak duracak. İctenibul vucuhe la tadribuha, yüzlerden sakının, oralara vurmayın. Yani özellikle yüz kısmı vurmaktan sakınmak lazım. Yani çocuk mesela bir yaramazlık yaptı, onun kaba etine vur, yüzüne vurmayalım. Yani bundan ne yapalım? Sakınalım. İjtenibu tekebbura fe innel abde la yezalu yetekebberu hatta yekûlallahu tebareke ve teala uktubu abdi hâzâ fil cebbarîne. Kibirlenmekten sakının. Çünkü kul kibirlenmeye devam ettikçe Allah-u Teala onun hakkında kulumu zorbalar listesine yazın buyuruyor, Allah korusun. İjtenibu hâzihil kâzûrât elleti nehallahu teala anha femen elemme bi şey'in minha felyestetir bi setrillah vel yetub ilallah fe innehu men yubdi lena safhatehu nuqime aleyhi kitaballah. Allah'ın yasakladığı zinadan uzak durun. O fiili işleyen Allah'ın örtüsüyle kendisini gizlesin ve Allah'a tövbe etsin. Böyle bir fiili bize aşikar olana biz Allah'ın kitabındaki hükmü uygularız. Yani şimdi bir adam zina etti. O zina ettiğini de gizledi, kimseye söylemedi. Allah'a tövbe istiğfarda bulundu. Tövbe etti, artık kendisiyle Allah arasında. Ama ne zaman ki onu devlete, mahkemeye intikal ettirirse artık onun cezası evli ise hükmü ayrı, bekar ise onun da hükmü ayrı. Eğer evli ise recim, eğer bekar ise ona da 100 sopa vurulmak suretiyle ne olur? Onun cezası verilmiş olur. Bu Allah'ın kitabına göre böyledir. İctenibu mecalisel aşira. Lüzumsuz şeylerin konuşulduğu meclislerden de uzak durun. İctenibul kebaire ve seddidu ve ebşiru. Büyük günahlardan uzak durun. İstikamet üzere olun ki müjdelenesiniz. İctenibu da'avatil mazlum ma beyneha ve beynallah hicabun. Mazlumun bedduasından sakının, onunla Allah arasında perde olmaz. Yine ictenibu kulle muskirin. Her sarhoşluk veren şeyden uzak durun. Bir önceki hadiste nasıldı? Bir önceki hadiste ictenibul hamra fe inneha miftahu kulli şer. İçkiden sakının çünkü o her kötülüğün anahtarıdır demişti. Burada ise her sarhoşluk veren şeyden uzak durun buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. İctenibu ma eskera, sarhoş eden şeylerden sakının. Kıyamete yakın insanlar içkinin adını değiştirecekler. Adını değiştirerek onu ne yapacaklar? İnsanlara şirin gösterecekler ve insanlar onu ne yapacaklar? İçecekler.
Çeşitli haberlerle alakalı gelen rivayet: Ucsu aler rukebi thumme kulu ya Rab ya Rab. Dua ederken dizüstü oturun, sonra ya Rabbi ya Rabbi deyin. Yani dizüstü çökün. Yani çünkü bu insanın aciz olduğunu, muhtaç olduğunu, Allah Celle Celaluhu'ya muhtaç olduğunu, duaya ihtiyacı olduğunu ve duayı kabul edenin de Allah olduğunu bunun haliyle de göstermesi gerekiyor. Ecra'ukum ala kasmil ceddi ecra'ukum alen nar. Fetva vermeye en cüretkar olanınız cehenneme karşı en cüretkar olanınızdır. Adam bir soru soruyor. Allah Allah. Adam fetva soruyor. Sen bilmiyorsun. Sen ne yapıyorsun? Adam boşta kalmasın, ona cevap yetiştiriyorsun. Cevap veriyorsun. Şimdi bazen geliyor bize soru soruyor. Eğer o soruyu biliyorsak kitaplarda geçtiği üzere açıklamaya, izah etmeye çalışıyoruz. Değilse onu kitaplardan araştırıp oradan nakletmeye ya da Diyanet'in fetva sitesine bakıp oradan nakletmeye çalışıyoruz. Yani fetva sitelerinde genelde oluyor. Oradan nakledip ya da bizim muhtemet kitaplarımıza bakıp oradan cevaplamaya çalışıyoruz. Ama adamın hiçbir bilgisi yok. Bakıyorsun fetva veriyor. Adam cemaatten biri bana soru soruyor. Adam da yanımda duruyor. Bakıyorsun adam atlıyor, adam cevap vermeye çalışıyor. Şimdi bilgin varsa bir şey yok. Ama bilgin yoksa susman, sen de çünkü öğrenme konumundasın. Biz halen bu kadar yıldır o ilmin içerisindeyiz. Okuyoruz, okutuyoruz ama halen bilmediğimiz şeyler var. Onları bir bilene soruyoruz. Fevka kulli zi ilmin alim. Her bilenin üzerinde bir bilen var. Ne yapıyorsun? Ona soruyorsun. Ecraukum alel futye, ecraukum alen nar. Fetvaya en cüretkar olanınız, ateşe en cüretkar olanınızdır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Darimi'de geçen, bir önceki de Said bin Mansur'un Sünen'de geçen bir rivayet. Yapılması gerekenlerle alakalı gelen rivayetler: <clears throat> İc'al beyne ezânike ve ikâmetike nefesen hatta yaqdiyel mutevaddi'u hacetehu fi mehlin ve yefragal akilu min ta'ami fi mehlin. <clears throat> Ezanla ikamet arasında abdest alanın ihtiyacını giderebileceği, yemek yiyeni de yemeğini bitirebileceği kadar bir süre bırakın. Bizim Türkiye'de maalesef böyle bir şey yok. Niye? Ezanla beraber biz namaza duracağız.
Allah vere imam sünneti biraz uzatsın. O zaman cemaatin hepsi şöyle bir arkaya bakınıyor. Acaba imam nerede kaldı? Yani imam bir rekatı yani biraz fazla uzattı. Şimdi <clears throat> halbuki mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabe namazı kılar sünneti beklerler. Efendimiz Aleyhisselam ne zaman gelirse o zaman namaza dururlardı. Ve yine mesela Arap ülkelerinde güzel bir haslet var. Onlar mesela ezan okundu. Ezandan 10 dakika, 15 dakika sonra, tabii bu mesela yazılıdır. Ezandan 10 dakika sonra namaza durulacak. 15 dakika sonra namaza durulacak. Bu neyi sağlar? Bu şunu sağlar. Bu <clears throat> cemaatin sayısının artmasını sağlar. Bizim ne yapmamız gerekiyor? Ya iki şey. Ya önceden ezandan önce hazır olması gerekiyor camide. Ya da bizim bu yöntemi geliştirip ezandan sonra bir 5 dakika, 3 dakika neyse durmamız lazım. En azından akşam ezanında 2-3 dakika durmak lazım ki abdest alacak olan kimse abdestini alıp gelip yetişebilsin. Diğer namazlar zaten sünnet olduğu için ne oluyor? Sünnet, önde sünnet olduğundan dolayı adam yetişmeye çalışıyor. En kötü ihtimal sünneti ihmal ediyor, sünneti kılamıyor. Yani <clears throat> mesela Suriye'de olsun, Mısır'da olsun, Suudi Arabistan'da, Mekke, Medine'de 20 dakika bekliyorlar. Ezan okundu. Ezandan 20 dakika sonra işte zamana göre kışın, yazın değişebiliyor bunun zamanı. Ama ezandan sonra adam geliyor, erken ezan vaktinde gelen Kur'an'ını okuyor, okuyabileceğini okuyor, sünnetini kılıyor o esnada ve imam gelince de namaza durup beraber namazlarını eda ediyorlar. <clears throat> Ezanınla ikametin arasında abdest alanın ihtiyacını giderebileceği, yemek yiyenin de yemeğini bitirebileceği kadar bir süre bırak buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Burayla yetinelim. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in, etbe tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.